Davranışlar değişmiş ne demek bir kere? Ne yapmışız biz?
Adnan Bey'in yanında dandan yüzümüze söyledi. Düşün yani.
Ah dedim sana ben. Çeneni tut, uyma şuna diye. Bire bin katıp yetiştirmiş işte, besbelli.
Biz onun işi nasıl astığını söylüyor muyuz tavus kuşuna?
Biz herkes gibi fitne fücur değiliz ki.
Ne oluyor?
Sen biliyorsun ne olduğunu.
Cemile.
Bizim hakkımızda ne söyledin sen Bihter Hanım'a?
Ne o? Fırça mı yediniz?
Doğru konuş.
Yahu kızım uyma. Mahsus yapıyor işte. Sen de haddini bil bakayım. Ortalığı karıştırıp durma artık, yeter.
Ben olanı biteni söyledim sadece. Yaptığınız cezasız kalacak değildi herhalde.
Şuna bak ya, hala konuşuyor.
Kendine gel. Sen bana şu diyemezsin.
Sen kimsin be, kimsin?
Aa,
Cemile.
Sen kimsin?
Cemile! Dur kızım yapma.
Bunu da söyleyeceğim işte, bunu da.
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Kızının sesi çok çıkmaya başladı Süleyman Efendi. Söyle ayağın denk alsın. Yoksa ben onun sesini kıstırmasını bilirim.
Hey bana baksana sen.
Süleyman bırak. Gözünü seveyim bırak. Hır çıkarmak için bahane arıyor. Bırak uyuma.
Yani siz de uymayın o zaman. Coşturmayın şunu. Bu ne canım? Bir elimi yıkamaya gittim, olay çıktı yine. Bir daha görmeyeceğim, anladınız mı? Cemile.
Tamam. Behlül Bey'in arabası yok hala.
Neredesiniz diye açıp bir sor istiyorsan.
Çiftliğe gitmişlerdir.
Dün gece Beşir'le konuştuk, bir şey demedi.
Fesubhanallah hanımlar.
Çocuklar hadi şunları yıkayın da bir an önce hazırlayın. Kalkarlar neredeyse. Aa, günaydın.
Günaydın efendim.
Cemile, ne var ne yok?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben gittikten sonra çok hareketli günler yaşanmış burada.
Efendim biz...
Cemile ile konuşuyorum Süleyman Efendi. Cemile bu evin elemanı. Sürekli sorun çıkaran hizmetlimle konuşuyorum.
Buyurun Bihter Hanım.
Artık bu evde çalışmıyorsun. 3 gün içinde başka bir iş bul kendine. Prensip olarak kovduğum bir personelle aynı çatı altında olmak istemem ama ailem burada yaşadığı için mecburen bir süre burada kalabilirsin. Daha konuşmam bitmedi. Bu yalnızca benim değil Adnan Bey'in de kararıdır. Onun için referans mektubu yazacağını da söylememi istedi. Bana kalsa onu da yapmazdım ama.
Herkes ayağını denk alsın.
Kızım.
İyi oldu aslında, kurtuldum. Özgürüm artık.
Allah'ın cezası kim bilir neler anlattı Adnan Beylere.
Ne yapacaksın Süleyman Bey? Konuşsana.
Ah.
Hoş geldiniz Matmazel.
Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim. Bakın kapılarda karşılıyorum sizi.
<laughs>
Ne zamandır ilk defa hep birlikte kahvaltı yapacağız desenize.
Ya.
Günaydın.
Günaydın Adnan Bey.
Günaydın.
Keyifli bir güne başlamadan önce şu tatsız işi bir halledeyim.
Ben hallettim.
Konuştun mu Cemile'yle? İyi.
Gönderdim canım. İşine son verdim. Sabah öyle konuştuk ya.
Keşke ben konuşsaydım Bihter. Belki göndermek zorunda kalmazdık.
Ne yani, bir kere daha mı affetseydim? Süleyman Efendi'nin kızı diye her türlü terbiyesizliğini sineye mi çekeceğiz? Bu kaçıncı küpemi çaldı affettim. Eşyalarımı karıştırdı, kapımı dinledi, kaç kere affettim. Ama benim arkamdan terbiyesizlik yapanı, benim evimde beni kötüleyeni niye tutayım hala? Artık bunu hazmedemem.
Önce kahvaltımızı edelim mi? Buyurun Deniz Hanım.
Günaydın.
Günaydın.
Aa, ne güzel olmuş burası.
Bir Nihal Ziyagil prodüksiyonu.
Hadi kaldır ablanla Behlül de hep beraber oturalım masaya.
Eve gelmemişler ki.
Evet, Nihal mesaj atmış dün gece. Tekneye arkadaşlarını davet etmişler. Gecikeceğiz diye yazmış ama.
Gece ağır geçti anlaşılan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.